Şakir Paşa'nın kızı Hakkiye Hanım'ın eşi olan Emin Koral, 1881 yılında dünyaya gelmiştir ve Mustafa Kemal Atatürk'ün Harp Okulu'ndan sınıf arkadaşıdır. Kendisi 1905 yılında Harp Okulu'ndan mezun olmuştur. Mehmet Emin Koral, sırasıyla Trablusgarp Savaşı, Balkan Savaşı, Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı'na katılmıştır. 31 Ekim 1924 tarihinde 4. Kolordu Komutanı olarak tayin edilen Emin Paşa, bu görevde iken 30 Ağustos 1926 tarihinde Korgeneral rütbesine terfi etmiş ve son olarak 26 Ağustos 1929 tarihinde emekli olmuştur. Hakkiye ve Mehmet Emin Koral çiftinin kızları da Türkiye'nin ilk seramik sanatçısı olan 1910 Büyükada doğumlu, adına kitaplar yazılan ünlü Füreya Koral'dır. Emekliliğinden sonra tekrar İstanbul'a taşınan Emin Bey, 12 Ağustos 1959 tarihinde ölmüş ve Büyükada'ya defnedilmiştir. 1971 yılında hayata gözlerini yuman Hakkiye Hanım ile 1997 yılında aramızdan ayrılan kızları Füreya Koral'ın mezarları da aynı yerde ve yan yanadır.